Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Pakistan'da sıcak gelişme. Başbakan İmran Han görevden alındı. Pakistan'da güvensizlik oylaması sonucunda Başbakan İmran Han görevden alındı. Pakistan Meclisi, Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylaması oturumu için toplandı. Yapılan oylamada Pakistan Başbakanı İmran Khan güven oylaması sonucunda görevden alındı. Ancak oylamadan hemen önce Meclis Başkanı Asad Kayser ve Başkan Yardımcısı Kasım Suri istifa etti. Meclis oturumunu güvensizlik oylaması için bastıran muhalefetteki Pakistan Müslüman Ligi Navaz'dan Milletvekili Ayaz Sadık yönetti. Anayasa Mahkemesi, yedi Nisan'da verdiği kararla Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylamasının gerçekleştirilmesinin önünü açmıştı. Han'ın ittifak kurduğu ve mecliste yedi milletvekiline sahip Birleşik Halk Hareketi, dört vekile sahip Belucistan Avami Partisi ve bir parlamentere sahip Cumhuriyetçi Vatan Partisi, muhalefetin yanında yer alacağını duyurmuştu. Hükümetin ittifak kurduğu partilerin güvensizlik oylamasında muhaliflerin yanında yer alacağını açıklamasıyla meclis üstünlüğü muhalefet blokuna geçmişti. Öte yandan iktidardaki Pakistan Adalet Hareketi Partisi'nin en az on üç milletvekili Başbakan Han'a karşı muhaliflerin yanında oy kullanacağını açıklamıştı. Pakistan Ulusal Meclisi, üç yüz kırk iki milletvekilinden oluşuyor, Başbakan Han'ın görevden alınması için en az yüz yetmiş iki oy gerekiyor. Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylaması önergesi, yirmi sekiz Mart'ta parlamentoda yüz altmış bir evet oyuyla kabul edilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.